Evet, selam arkadaşlar. yirmi üç Mart iki bin yirmi iki Kore yama notlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yazık ki bize bir hafta sonra gelecek Valkyrie Hyperion kostümüyle başlıyoruz. Biz, ben dedim belki bizde de birlikte gelir. Belki Koreli denkleriniz kostüm gelmesi ama olmadı chat ne yazık ki. Bize bir hafta sonra gelecek kostüm bu. Valkyrie'nin gayet güzel bir kostüm. Onun dışında burada gösterecek pek bir şey yok ama şöyle bir şey var. Valkyrie'nin Venslar kostümünde bu eldiven ayırma işlemi yapılıyor arkadaşlar. Bir de aynısı biliyorsunuz bir ara bu cosplay etkinliğinde Nova gelmişti. Onda da eldiven kısmı ayrılacak. Bize de bir ama sonra gelir diye tahmin ediyorum, bu haberiniz olsun. Onun dışında otuzunda Kore Şayı, altına tüm klaslara bu kış bölgesinde pakette de var ya şuradaki. Neredeydi ya? Burayı hiç kullanmadım. Neyse. Biliyorsunuz bizim pakette de var. O kostüm gelecek arkadaşlar altında. O Kore ile aynı anda geliyor, şükürler olsun. Onun için gelelim Kore notlarına arkadaşlar. Şu e, değişimler bize de geldi. O yüzden bu kısmı şey yapıyorum, geçiyorum. Evet. Masterpiece Treasure Furniture and Treasure Title. Burada dediği şu arkadaşlar. Artık B D O'da biliyorsunuz hazine eşyası değerinde şeyler var. Yani Eltem şey Eltem ne ya? Üf. Sınırsız pusula, sınırsız harita, e, Ebenroot Knoll ve Büyük Tüccarın Yüzüğü. Bir de onun dışı iki tane daha böyle basit seviye hazine eşyası var biliyorsunuz. Garanti elde edilebildiği için artık pek hazine eşyası sayılmıyor onlar. Ama gene R N G ile çat diye düşebilirsiniz. Potlar haricinde. Bu diğer dört gerçek hazine değerinde, yani tamamen R N G ile düşen e, bunlara artık bir tane görev geliyor arkadaşlar. Bu görevi yaptığınızda karşılığında bir tane renkli title, sarı hem de, ve bir tane mobilya alacaksın. Mobilyanın tiplerini göstereceğim. Önce title'lar. Title arkadaşlar aldığınızda gördüğünüz üzere mobilya hepsinin tipleri şöyle. Title'lar da şöyle. Ebenroot Nolly varsa kaptan title alırsın sarı bir şekilde. Pusula varsa, bu arada biz bunu sınırsız pusula diyoruz da gerçek ismi Laffy Bad Mountain'ın e, geliştirilmiş pusulası. Yok işte e, arkeolojist haritası. Yok Ebenroot Nolly falan. Gerçi buna gene Ebenroot Nolly diyoruz, anlayın. Biz sınırsız pusula, sınırsız harita deyip geçiyoruz. Siz ama anlayın ne olduğunu. Onun için büyük tüccarın yüzüğü varsa Colossus title var. Türkçesine çevrilir bilmiyorum. Ee, arkeolog haritası varsa da arkeolojist şeklinde bir title veriyor sarı. Şimdi gelelim mobilyanın görünüşü. Mobilyanın görünüşü çok güzel. Hepsi ayrıca özenerek yapılmış şeyler. E, ben Knoll bile bu kadar güzel olmasını beklemiyordum. Çok güzel bir aura efekti var. Ama bu sadece başlangıç. Benim hala en sevdiğim e, harita. Ondan sonra da pusula. Evet, bu Ebenroot Knoll arkadaşlar. <clears throat> Şimdi gelelim bu sınırsız pusula, yani Laffy Bad Mountain pusulası. Böyle bir görünüşü var mobilyanın. Gözde aşırı bir şey detayı var. Şöyle dönen auradan tutun kendi parlaması. Üzerindeki şu South East falan yazısının okuması çok güzel olmuş. Büyük tüccarın yüzüğü bu arkadaşlar. Büyük tüccarın yüzüğü de şöyle gördüğünüz gibi kocaman bir yüzük var. Şuradaki kocaman elmas dikkat çekiyor. Bir de burada parıldayan bir şey var. Gördüğünüz üzere.
Ve geldik arkeolog haritası, benim en sevdiğim. Şöyle bir hazine standı ama hem stand ayrı parlıyor hem şöyle bir şey efekti var. Sun Flare efekti var. Onun dışında şunun üzerinde şöyle bir animasyonu var. Buradan buraya ışınlanmış gibi. Çok güzel. Onun dışında şuradaki sınırların çizilmiş olması çok tatmin etti beni. Bu şey sınırı bu arada. Şurası Calpheon'un dominasyonu altında. Burası Valencia'nın dominasyonu altında gibi ama şu çizgi birazcık kayık. Onun dışında şu kış bölgesi de ayrı falan güzel olmuş. Ben çok sevdim. Olanlara hayırlı olsun. Yapacakları da şimdiden bol şanslar. İhtiyacınız olacak. Bu de, bu arada şans tahminimce şey gelmeyecek, gelmez diye tahmin. Bu H P ve Mana Pot'u için mobilya ve title. Gelmesine de ben gerek yok. Zaten title var. Ama o da çok mu önemli sanki. Neyse gelelim şimdi B D O altı yıl sonra gelmesine karar vermiş bir içerik. Bu B D O'nun gerçekten çıktığı ilk yıldan beri istenen bir şeydi. Artık B D O'da herhangi bir şeye, moblara ya da P V P'de vurmayı ıskaladığınızda, yani isabetiniz rakibin isa şey, kaçınması tarafından counterlanamayacak kadar azsa böyle bir misya çıkacak. <clears throat> Çok güzel bir değişim. Özellikle B D O'da isabetin hiçbir değerini bilmeyen A P monkey'ler artık belki misi şey yapabilirler. Anlayabilirler ne kadar önemli olduğunu. Güzel bir değişim. Yani yıllarca gelmesi gereken bir şekilde niye altı yıl sonra geldi bilmiyorum. Şükür olsun geldi ama. Özellikle bu üç yüz on A P spotta burada en çok bu misyası lazım. Ne kadar çok hit ıskaladığınızı öyle sayabilirsiniz ki ben bu değişim geldikten sonra yapacağım. Ee, ama bu Gyfin'de de güzel bir fix olacaktır. Olun ve Ashforth zaten Big and Shiny sağ olsun, Garmot nokta com'da yayınlaması sağ olsun. Buradan hit calculation'ı yapabiliyordunuz biliyorsunuz. Ama ne yazık ki Shiny bu yer spotları işte Gyfin'in yeni haline falan filan yapmamıştı bu teksti. İyi oldu, artık kendimiz de yapabileceğiz. Ne kadar iyi tutturuyoruz, ne kadar kötü vuruyoruz vesaire vesaire. Çok güzel oldu. <coughs> Onun dışında genel fixler var. Bunları anlatmayacağım. Bunları zaten geçen hafta Global Lab'de anlatmıştım. Çok önemli bir fix yok. Bunları merak edip okumak isteyenler için şöyle dur, yavaşça kaydırıyorum yukarıdan aşağı. Onun dışında Walker zırh ayrılmasını bahsetmiştik zaten. Vance'lar Nova ve şeyde ayrıldı. Heh, şimdi gelelim asıl değişime. Bu bir anda globalde de olmadan getirmiş bir içerik arkadaşlar. Artık Well'den biliyorsunuz Well tozu alıyorsunuz. Bu Well tozu ile de Well tamir edebiliyoruz ve pazarda bildiğiniz Well tozu kıtlığı var. Çünkü deli gibi siparişten gelmiyor. Çok nadir şey yapılıyor. Gördüğünüz üzere otuz iki bin iki yüz doksan iki sipariş ve ma-, maksimum sipariş sayısı da yüz yani. Hani kaç bin kişinin kıtlıkta olduğunu siz düşünün. Ben anlatmayayım, matematiğim kötü zaten. Hani artık Well tozu aldığınızda Well'den Eskiden iki ila beş arası atabiliyorken dört ila on arası atacak. Yani de iki katı bir buff geldi. Güzel bir değişim. Özellikle vel tozu kıtlığı çeken için güzel. Bir de kimyacıların içine yarayacak bir içerik geldi. Artık vel tozu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Vel tozu yapmak için yaptığınızda bir ila üç arası vel çıkıyor. otuz tane mercan parçası. Mercan parçası da biliyorsunuz pazarda üç milyon kadar satışta bekleyen şu mercan parçaları arkadaşlar. Bunun elbet bir gün bir değeri olabilir demiştim iki hafta önce. Bazı insanlar inanmamıştı. Niye satıyorsun diye sorduğumda gülmüşlerdi. Alın size arkadaşlar. Mercan parçasının artık bir değeri var B D O'da. Nerede lan o? Heh. Gördüğünüz üzere. üç milyon dört yüz kırk bin altı yüz doksan tane satışta bekliyor. Hani pazardaki stok bitmez ama güzel bir kullanım geldi. Onun dışında otuz tane kan, on tane şu diğer mercanlar, iki tane parlak toz ve e, Alchemy Stone Fragment kullanılıyor. Bu da biliyorsunuz pazardan alınabiliyor. Onun dışında bu yukarıdaki değişim geldiği için merkez pazarda bunların satışları iptal oldu arkadaşlar. Eğer bunlar merkez pazar satışınızda varsa hepsi iptal olacak. Yani yarın bir anda şey bir hafta sonra bu yama geldiğinde bir, bir anda böyle tüm e, merkez pazar deponuz dolarsa o mercanlardan dolayı ya da başka bir şeyden dolayı anlayın. Onları geri koymanız lazım. Hmm. Spirit Water True ne? Ha bu şey e, sınırsız pottan bahsediyor. Sınırsız pot yapındaki malzeme basit kimya açıklaması eklenmiş. Tamam, bu T on açıklamaları bize de geldi. Önemli değil. Gereksiz yazılar silmiş, önemli değil. Ee, Kron satlamaz oldu. Bunu zaten şey yaptık. Okey, bunlar önemli değil. Kış dağları zaten gelmedi. Okey. Heh. Voice function. Biliyorsunuz B D O'da yıllardır kullanmayan değil bir içerikte sesli sohbet özelliği. Bunu ne guildler ne arkadaşlar hiçbiri kendi arasında kullanmıyordu. Aslında bayağı bir detay olan bir şey gördüğünüz üzere. Gibi gibi. Push to talk falan filan. Bir sürü ayarı olan bir içerikte ama kimse kullanmıyor. Discord mükemmel bir program olduğu için. Ama biliyorsunuz birkaç hafta sonra şey pardon birkaç ay sonra Arena Solara gelecek. Tamamen random adamlarda da parti ile P V P atmaya başlayacaksınız. Buradaki kaosu birazcık azaltmak için e, bir de arkadaş olanların böyle Discord'dan hemen birbirini parti bulup şeyi counterlamak için bu sohbet özelliğini de özellikle bunda kullanmak için bu sistem tekrardan ayarlanıyor. Artık burada ayar şey olacak. Buradaki ayarı yaptığınızda ister klan versiyonunu, ister Kızıl Arena'daki insanlarla konuşmayı, ister o Solar Arenası'na şeklinde ayarlayabileceksiniz. Hepsinin ayrı ayarları var. Şuradan ayarlayabileceksiniz. Oh, oyun kastı tıklarken.
O oyun kasıyor lan, bu ne? <laughs> Neyse. Bunu ayarlayabileceksiniz dediğim gibi. Onun dışında konuşan insanların hepsinin olduğu bir sistem şey olacak. Mesela siz şu an guild sohbetindeyseniz şöyle herkesi göreceksiniz. Spesifik insanları muteleyebileceksiniz. Spesifik insanların sesini kısabileceksiniz. Konuşan insanların nickleri konuşurken şurada minimap'in üstüne çıkacak mükemmel bir şekilde. Hani bayağı detaylı bir sistem gelmiş. Ben klandaki insanların kullanacağını sanmıyorum. Discord çok domine ettiği için hala, ama Kızıl Arena da az olsa bile Sol Arena'da kesinlikle çok kullanıcını tahmin ediyorum bu içeriği. Güzel olmuş. Ben se- sevdim şaşırtır şekilde. Onun şu Guyfin'le ilgili gelen değişimlerin hepsi bize de geldi. O yüzden geçiyorum bunu. Anlatmaya layık bir şey yok. <coughs> Hmm. Bu düşme şeyini şunlar eklenmiş. Çok önemli değil. Yani düşme oran e, düşme item loot şeysi var ya E S C'de eşya düşme şeyini görüyoruz. Orada bunlar eklendi. Çok önemli değil. Zaten kış bölgesi geldiğinde gelir. Onun için bizi sadece şu etkiliyor. Sadece Guyfin'in at tapınında eksik olduğunu etkiliyor. O da gelir zaten bir hafta, önemli değil. Görev bilgi önemli bir şey yok. Noverikan kostümü bu bilgiyi alma şeysi bize de geldi. Bu Valencia fix'i bize de geldi. Geç. Kurulum yapma şeysi bize de geldi. Geç. Ee, level on dört altı atları sattığınızda size B D O artık bildirim atacak. Karşım sen bunu on beşe kas, İmparatorluğa sat, bak nişan alırsın, para alırsın, şunu bunu alırsın diye bir açıklama eklendi. Güzel bir şey. Bir sürü atçılıkla ilgili hiç fikri olmayan insan yanlışlıkla atını düşük level'dan satıyordu. İyi olmuş böyle. Ee, bu fix bize de geldi. Bu T on Dine'ın kullanışı ile ilgili hala hotfix'ler gelmeye devam ediyor. Tamamen fixlendikten sonra bize de büyük ihtimal gelir bu. E, at büyük ihtimal şölenden sonra gelir bu da diye tahmin ediyorum. Bir ya da iki hafta sonra. Ee, aynısı geldi. Ney? I'da göz sembolünün dekorasyon slotları ha yamuk yumukmuş şey. Sıralaması yanlışmış, o düzeltilmiş. Okey. O kadar yamuk değilmiş. Voice chat üzerine gelindiğinde açıklamalar düzeltilmiş. Ee, peki tartışması morlaşır. Peki. Bu guild tarihi daha güzel süslenecek şekilde anlatılmış herhalde. Şu oyuncu klandan ayrıldı diye falan mı yazacak bilmiyorum, neyse. Ee, onun için O T P kullanan maceracılara şey vardı. Şöyle bir etkinlik vardı e, Kore'de. Bu bizde olmamıştı. O yüzden bu bitmiş, çok önemli değil. Sunucu optimizasyonu yapılmış vesaire, çok önemli değil. Chat menüsünün optimizasyonu yapılmış, önemli değil. Ee, ana sayfadaki fixler bunlar bize de geldi zaten. Açıklama metinleri eklendi. Guide rehberi eklenmiş. Şey, macera rehberi eklenmiş. Önemli değil, önemli değil. Tamam, bunlar önemli değil, güzel. Ee, kart. Burada bir şey yok.
Ha? X are the relative relative. Hmm. Oha. yüzde on kupon varmış bir tane. Bu şu eşyayı alırken işe yaramıyormuş galiba. O eklenmiş. Peki. Ya da şey mi? Ha. Ha, gümüş eşya ile şunu alırken şu kod gelmiş, şey kod diyor. Bu yüzde on kupon gelmesi gereken gelmiyormuş. O fixlenmiş. Artık gönderilmiş almayanlara. Hmm. Fix gelmiş. Annesi bize geldi, önemli değil. Açıklama düzeltmesi bize geldi, önemli değil. Gamepad menüsü boş. Geldi. Geldi geldi. Bazı durumlarda dünya boss'unun drop atmaması düzeltilmiş. Şükürler olsun. Bazen bu G menüsündeki şey e, günün sözü bozuk yazıyormuş. O düzeltilmiş. G'deki bazı ikonların sıralaması düzeltilmiş. Kaydırma menüsü düzeltilmiş. Tamam. Önemli bir şey yok arkadaşlar. Bugünkü Kore notları böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir Kore notlarını tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.